Bir pazartesi günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, yüzler gülüyor. Altcoin'ler öyle çok sert hareket etmedi ama hareket edenler de var. Bitcoin 42 binlerde. Cuma günü bunun sinyalini verdik videoda. Ardından Telegram grubuna da yazdım video bitiminde. Herkesin gözü aydın, artık 40 binler kapıda, yola devam. Bakın burada da yazdık. Daha Bitcoin tabii kaçında? 2 Aralık, tabii 2 Aralık diyoruz. Aslında 1 Aralık'a tekabül ediyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben de <laughs> Asya tarafında olduğum için, Türkiye'den 4-5 saat ileride olduğumuz için aşağı yukarı Türkiye saatiyle 9-10 civarı bu müjdeyi zaten verdik. Hatta daha erken 8-9'a tekabül ediyor. Neyse ne. Şimdi Bitcoin buradan uçacak mı? Ulaş Hoca takım elbise giydi. İlk kez diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar. İş çerçevesinden daha yeni geldim. Üzerimi bile değiştirmeye fırsat bulmadan şu güzel tabloyu sizlerle yorumlayalım dedik. Tabii bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'da üniversitemizde ağırladık Kırgızistan'da. Onda tabii bir yorgunluğu var. Bakalım, daha bir şeyler değinmedim ama biliyorsunuz kahvesiz çıkmam. Şimdi değineceğiz. Evet, herkes ne diyordu? Hocam bir aydır uyumsuzluk var. Ben ne diyordum? Uyumsuzluk yok arkadaşlar. Şu indikatörler eşliğinde uyumsuzluk var diyenler. İndikatörler eşliğinde bir yıldır düşüş bekleyenler. Bakın 16 binlerde sizleri soktuk oyuna. Dip diyorsanız dip, boğa diyorsanız boğa, toplama dönemi diyorsanız toplama dönemi. Bundan aşağı dip beklemeyin. Dedik mi dedik. Tek boğa söylemleri 2022, bakın 2023'te demiyoruz. Hatta 2024'e gireceğiz. 2022'nin son çeyreğinde benim dışımda başka birisi boğa söylemini kullandı mı? Yok. Şimdi <laughs> şu 7000 8000 bekleyenler gerçekten hala beklesinler. Gerginler biliyoruz. O düşüş gelmedi. Bakın açık ve net, daha önce de söyledim. 7000 8000 bekleyenler kusura bakmasın. Orada beklesinler. 10.000 15.000 bekleyenler kusura bakmayın, orada beklesinler. 20.000 bekleyenler orada beklesinler. Diyeceklerimiz bunlar. Evet, şöyle bir hızlıca Bitcoin'e bir geçelim. Şimdi şu süreçte bakın çizdiklerimiz buydu. Bakın çizdiklerimizi hiçbirini silmediğimizi biliyorsunuz. RSI'de bütün dipleri güzel topladık. Bütün düşüşleri güzel tutturduk. Tepeleri tutturduk. Ve şurada da dedik ki arkadaşlar burada zigzag çizer, RSI'yi dindirir ama bazı arkadaşlar, bazı RSI'yi yorumlamayı bilmeyen arkadaşlar burada bir uyumsuzluk olduğunu söylediler. Burada bir uyumsuzluk olmadığını defalarca söyledim. Bakın son bir aydaki videoma bakın. RSI'lık diyoruz. Bakın cümleyi de kuramıyoruz. Tablo güzel olunca.
RSI çerçevesinde uyumsuzluk gören varsa kusura bakmasın, yanılıyorlar dedik. Bir, RSI'de şu uyumsuzluk teyit olayını bir öğrensinler. İki, RSI'nin hareketini tamamlamış mı tamamlamamış mı ona bir baksınlar. Burada bakın şu süreçten itibaren bir uyumsuzluk yok dedik. Ama burada herkes sizi korkuttu. Almayın, Bitcoin büyük bir düzeltme yapacak. 7000 8000 bekleyenler oldu. 22.000 bekleyenler oldu. 24.000 bekleyenler oldu. Şimdi 24.000'deyken de yine sokmadılar sizi. Neden? Burada da dediler ki size sat kardeşim, 7000 8000 bekle. Biz ne dedik burada? Yön yukarı bak. RSI'de de işaretledik. %71 daha indirim yaptı. Alıyorsanız alın. Bayram indirimi. Bayram indirimi. Ben 4 kez bayram indirimi tabiri kullandım. Bizi takip edenler bilir. Telegram grubunda bilir. Şimdi şu RSI'yi indirelim. Bak tablo. Birinci büyük bayram indirimi. Bundan başka dip beklemeyin. İkinci bayram indirimi. Bakın pencereden baktığınız yeter. Oyuna bir yerden dahil olun. Boğada mıyız diyorlar. Ayıdayız hocam, ayıdayız diyorlardı. Ben de ne dedik? Boğa diyorsanız boğa, toplama dönemi toplama. Buradaki de dedik mi arkadaşlar, bakın çizdik bunu da buradan döneceğini, çünkü böyle bir trend ama buradan artık dönmeyeceğini bir içeri atıp ondan sonra yükseleceğini hepsini tek tek söyledik. Neyse ne, şimdi durum ne? 40 binin <laughs> de üzerindeyiz. Zaten bizim tahminimiz aşağı yukarı. Buralar gelirse artık bu saatten sonra 46 bin ama yavaş yavaş da zirve noktaya geliyoruz. Şimdi bir düzeltme yapmak zorunda mı? Evet. Ama bu RSI'de bir uyumsuzluk olduğu için değil. RSI'de şişkinlik. Özellikle haftalık tabloyu şuradan açalım. Biliyorsunuz biz neden 16 binlerde girdiğimizi daha önceki videolarda söyledik. Haftalık tabloda ne zaman RSI'de dipler gelse artık Bitcoin'de bunun aşağısında dip beklemeyin. Toplayabildiğiniz kadar güzel coinleri toplayın diyeceklerimiz bunlar. Şimdi buradaki mor eflatun çizgilerimiz ne dedik? Halving öncesi. Halving öncesi. Tabii Nisan, Mayıs, önceden Mayıs'a Haziran'a tekabül ediyor. Bu blok üretimine göre daha öne çekileceğini söylemiştik. En son baktığımda Mayıs'ı, şimdi tekrardan bir bakabilir miyiz? Zaman olursa bir bakarız. Şimdi demek istediğimiz şu olay. Bak RSI'de dip geliyor. Bu dibin altında bir daha kapatmıyor. 3100 dolar. Merak etmeyin, 3100 dolara düşse yine almazsınız. Neden? Çünkü burada da düştüğünde kimse almadı. Bu sefer 1000 dolarlar bekliyor. 1000 dolara düşüyor, 500 doları bekliyor. Yani alırken herkesten en ucuz almaya çalışanlar ve milleti aldırmayanlar. Şunlardan bir kurtulun. Bakın burada da RSI'de dip geliyor. Şu tabloyu büyütebilirim. Buranın aşağısında bir daha kapanışlar yapmıyor. Geldik burada. Buralarda da dipler geldi mi? Gel. Oyuna gireceksin. Oyuna gireceksin bir yerden. Güzel bir yerden de çıkacaksın. Şimdi boğa söylemleri artık daha sert dillendiriliyor ama bizim Telegram grubu <laughs> ayı döneminde bile çok güzel kazandı. Kazanmaya devam ediyoruz. Evet, boğa söylemleri başlamış. Gözleri aydın, ne diyelim. Evet, diplerde bekleyenler.
Çok gergin bekleyişleri biliyoruz. Onlara şöyle daha fazla beklememelerini tavsiye ederiz. O zaman hocam Bitcoin'i şimdi yorumlayabilir misiniz? Yorumlayabiliriz. Burayı kırdık. 37.800 direncini aldığımızda 40.000 geleceğini söyledik. Telegram grubunda da zaten belirttik arkadaşlar. Ama altcoin'ler maalesef öyle daha sert hareket etmeli, bir yataya bağlarsa. Yani şurada da bakın biz dedik ki bu range'i aldıktan sonra burada bir yataya bağlar, ara sayını indirir dediklerimiz nokta çıktı. Bak şu sarı çizgi ta ne zaman çizdirmeye bir baksınlar. 10 gün önceki videoya da baksınlar, 20 gün önceki videoya da baksınlar. Dedik ki olay bu. Ondan sonra burayı bir dener. Burayı kırarsak da 40 binler, 45 binler artık kapıda olabilir mi? Olabilir. Evet, nereden red yemişiz? Şimdi ara range'lerimizi bir bulalım. Ara range'lerimiz nerede? Şimdi bazıları diyor hocam indikatör eşliğinde ara range çiziverin. Biz ona bakmıyoruz. Evet, bir de burada var. Şimdi 40 bin şuraya bir range'imizi atalım arkadaşlar öncelikle. Hafta sonu güzel yükseldik. Şöyle range'lerimizi bir çizelim. Ondan sonra oyuna devam ederiz. Neresi burası? Burası arkadaşım. Nere burası? Çünkü şurada bir teyit almış, yukarı atmış. Burada da daha önce değdiği noktalar var. Evet, 44 bin, 44 bin ile 46 bin. Son bir noktamız kaldı mı? Var. Şimdi tabloya dönelim. Tablomuza dönelim. Tablo ne diyor bize? Diyor ki evet, 40 binin üzerindeyiz. Gözümüz aydın. 44 binde bir ara range'imiz var. Yani buradan bir %10'luk daha bir pay olabilir mi? Olabilir. Ama şöyle de bir tablomuz var. Haftalıkta yavaş yavaş şişme alanına gidiyoruz. Yani biraz daha çıkar. Büyük bir olasılıkla bir yer biraz daha çıkarsa bu da aşağı yukarı şu 46 bin 45 bin olay geliyor. Yükselişin zaten sinyali belliydi. Ocak ayında artık spot Bitcoin ETF haberleri, onay haberleri daha fazla piyasaya yayıldı. Bu yönde de yukarı sert vuruyorlar. Bakalım. Tabii altlar hala ezilmeye devam edecek. Yani burada bir şey demedik aslında. Hocam Bitcoin'de ne dediniz? Düşecek miyiz, çıkacak mıyız? Biz burada söyledik söyleyeceğimizi. Şimdi burayı da almış gözüküyor. Yani 40 bine bir retest yapabilir. 40 binin aşağısında 39.700 38 bine doğru hızlı bir iğne atabilir. Orada short long oranlarını temizlemek için. Ama 40 binin üzerinde gün kapanışı yaptığı sürece bu sefer bir sonraki hedefi 44 ve onun ardında ikili range dediğimiz 46 olay var. Burada da bir çanak yapar. Bakın ilk çanağımız buydu. Bu çanağın hedefi zaten bizleri 42 bin 43 binlere götüreceğini daha önceleri söyledik. Bakalım çanağın hedefine gelecek mi yoksa buradaki bir çanağa doğru mu gidiyorum diyecek. Bu da aşağı yukarı 46.800 47 bin civarından geçiyor diyecekler. Bunlar hızlı bir şekilde <clears throat> yorumlara geçeceğim ama ondan önce Şu yorumda yazan arkadaşlardan herkesten özür diliyorum. Bugün gerçekten çok yorucu bir gün oldu. Dün de yani iki gündür hazırlıklarımız vardı. O yüzden bugün pek fazla altcoin'lere bakamayacağız. Sei güzel yükseldi. Süper uçtu. Süper'i biliyorsunuz. <laughs> Dibin dibinde alırdık. En aşağı herhalde bir oradan 20 kat yaptılar. 20 kattan da fazla bilemiyorum. Aşağı yukarı o civarda yaptılar. Neyse. Şimdi Süper'e de bakacağız. Liver demiş. Devt USDT bakar mısınız? Bakalım. İlk kez duydum. Ben Emin Hoca'ya teşekkür ederim. FGPT rica etsem. İlk kez duydum bu coin'de. TVT bakabilir misiniz? Evet. TVT ilginç bir coin. Proje güzel. IMX demişler. Ona da bir bakalım. IMX aşağı yukarı sevdiğim projelerden birisi. TVT'de. TI'yi bir inceleyelim. Hala onda biraz şöyle söyleyelim. Pardon. Yanlış bir şey açtık. Yorumlardan oraya geçtik. Neyse. TIA'da hala destek dirençler yeni yeni oluşum olduğu için oradaki söyleyeceklerimiz pek tutarlı olmaz. BDP demiş. Evet, Muhammed Hoca neredesin diyecektim. Waves var, Bake var, TVT var, File var. Hocam elinize sağlık demiş. BDP demiş. Evet, emeğinize sağlık, 42 bin için çok kritik hocam. Oraları bir açarsak güzel şeyler olacak. Açtık sayılır yani. 42 bine biraz ramak kalmış. Bakalım 40 bine doğru bir geri çekelim. Ondan sonra yön yukarı cümleyi bile kuramıyorum. Gerçekten şu kahveyi bir yudumlayayım. Özür diliyorum arkadaşlar. Evet, LOM. LOM'a bir bakarız. CTXC'de demiş Sedat Hoca. Şu Sedat Hoca'nın isteğini alalım. Çünkü çok önceden beri bizi takip eder. Her zaman yorum yapar. Ve ilk kez bir coin isteği söylemiş. CR demiş. Evet, gerçekten herkesten özür diliyorum. Bakın gerçekten özür diliyorum. Bir sonraki videoda inşallah şu eksik kalan coinleri cevaplarız. O zaman CTXC ile bir başlayalım. Bu da güzel uçtu. Çok güzel yükseldi. Bir düzeltmeyi yapmış. Bu sert bir düzeltme yapmış. Buralara doğru bir geri çekilim sürebilir. Aşağı yukarı yani şu aralar. Burada bir ara destek yapmış. Burayı biraz çıkartalım. Evet. 30 yani 30 bandı aşağısında kapanış yapmadığı sürece bir sıkıntı yok. Buranın üzerinde kalsaydı daha güzel, daha sert hareket ederdi. Biliyorsunuz CTXC bizim daha önceden de elimizde vardı. Güzel yükselmişti bu coin'de. Şimdi bunun dışında neler var? Bunun dışında başka bir şey diyebilir miyiz? Hayır. Büyük olasılıkla şu iki range arasında gidip gidip gelebilir. Aşağısı 30 bandına kadar sarkabilir. Tepesi de 37-38 bantlarını gösterir diyecekler bunlar. Şu Muhammed Hoca'yı da bir aradan çıkartalım hemen hızlıca.
Evet, Muhammed Hoca dedim. Evet, Muhammed Hoca. Oo, Muhammed Hoca parayı vurmuşsun. Kurtardık mı Muhammed Hoca'yı? Kurtardık. Şimdi buranın üzerinde de kalırsa bak kaç biraz da 17 bandın üzerinde de kalırsa bir ayak daha gelebilir ama şurayı bir alması lazım. Yani net bir kırılım görmek lazım Muhammed Hocam diyeceklerim bunlar. Bundan sonra nereye kadar yükselir dersen 1.22 bandı var, ardından ara range'ler var ama her zaman Ulaş Hoca der ki Bitcoin ne sürekli düşer ne sürekli çıkar arkadaşlar. Uygun bir yerden uygun bir karla çıkmak en doğrusu olur. O yüzden nerede çıkarsın bilemem. Portföyünüzü bilemeyiz. Ama yani şu an üzerinde kaldığı sürece bir W çeker. Bu W'nin hedefi de aşağı yukarı 27, 28, 26 bantlarına tekabül ediyor. Evet, şöyle yorumlardan hızlıca geçelim yukarıdan. Liver'a bir bakalım. Evet, Liver yatayda. Yaptığı hiçbir şey yok. Yaptığı hiçbir şey yok. Evet, yatırımcısını üzmüş mü üzmüş. Burada demiştik RSI uçmuş. 90'lara gelmiş. Burada satacaksın. İşaretledik yani. Neyse. Bunun dışında bir şey diyebilir miyim? Diyemem. Yani şu range'i alırsa ikinci ayak gelir. 16 bandı. 16 bandını alamazsa tekrardan böyle zikzak çizerek yatırımcısını biraz yormaya çalışır. Waves demiş. Bir bakalım Müjdat Hocam. <coughs> Evet, Waves. Tablo hoş. Buranın üzerinde kalıcı olması lazım yalnız. 2.2. 2.2'nin üzerinde kalıcı olursa ben pozitif olurum bu tabloda. Bir sonraki hedef neresi? Ara range'lerimiz var. 2.7, 3 bandı var. Bir de 2.3 mü? Yani aşağı yukarı. Ama ben hani genellikle daha güçlü range çizdim yani şu. Buralardan da red yiyebilir mi? Yiyebilir. Ama RSI'yi güzel yani. RSI'ni indirmiş. Şurayı bir alması lazım. 2.3 bandı diyelim. 2.280 ama 3 bandı diyelim. Evet. Bake demiş. Bakalım Bake'e. Çok hızlı hızlı inceleyeceğim. Yani detaylı incelemeyeceğim çünkü çok fazla coin istekler var. Bake buradan red yemiş. 18 bandını alırsa gelir ikinci ayak. O da aşağı yukarı şuraları gösterir. 22-23 bantları. Ama öncelikle burayı alım konumunda RSI'ni indirmiş. Buradanki destekten 15 bandına emir girilebilirmiş aslında. Nokta atışı gelmiş, biraz toparlamış. Bakalım ikinci ayak gelir mi? Diyeceksiniz hocam Bitcoin yükseldi, altlar her zaman Bitcoin'in sert hareketinde yavaşlar arkadaşlar. Evet, belki de geçtik. TVT'ye bir bakalım.
TYT. Evet, neyse, TYT ne yapıyor şimdi? TYT bir şey yaptığı var mı? Yok. TYT buranın üzerine kalırsa hareketin devamı gelir. Bu da 1.34. Bunu daha önce aldırmıştık hatırlarsanız. Güzel bir yükseliş yaptı. İki katına yakın yapmıştı. Bu Kasım ayında aldığımız bir coin'di. Güzel bir hareket yaptı. İsteyenler artık burada zaten kar satış noktaları 1.8 bandı olduğunu söyledim. Burada artık kar satış yapacaktınız. Aşağıdan tekrardan oyuna girmeniz gerekiyordu ama ne yaptınız? Bir coin bana bir günde ya da bir haftada iki katı verdiyse oradan hesap makinesini çıkarttık. Yıl sonuna kadar hodl yaparız. Biz milyoner olarak bu piyasadan çıkarız diye hesap yaptınız. En çok kaybedenlerden birileri de bu tarz insanlar oluyor arkadaşlar. O yüzden Ulaş Hoca ne diyor? Her zaman güzel bir karda ana parayı çekeceksin. Yükselmemiş coinlere yatıracaksın. Evet, geçtik. Hızlı hızlı geçiyorum. Heyecansız anlatıyorum. Yorgunluk bir yandan. File'e bir bakalım. File. Lom'a bir bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. File. Milleti kan gölünde boğdu bu file. Buradan yükselirim. Buranın üzerinde kalamıyor. 5 bandı üzerinde bir kalıcı olması lazım. Kalıcı olsun, ondan sonra yoluna devam ediyor. Arasında daha gidecek çok yol var. Lom. Lom'a da bir şöyle hızlıca aradan çıkartalım Lom'u da. Bir coin daha bakalım, ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Lom. Lom da yatayda. Yaptığı hiçbir şey yok. <laughs> Arasayda yatayda, grafikte yatayda. Ne zaman hareket eder? Buranın üzerinde ne zaman kalırsa 14 bandı. 14 bandı. Yani aşağı yukarı şöyle bir trendimiz var. Trendin altında mı üstünde mi net bir tablo yok burada. Üzerine çıkarsa pozitif olur ama 10, 15 bandı üzerindeki kapanışlarda da 14, 8, 15 bandı üzerindeki kapanışlarda da sert hareket eder. Diyeceklerimiz bunlarmış. Şöyle bir tane daha bir bakalım. Hangi coin'i ele alalım? Evet, Lom'a baktık. LPT. LPT'ye bakalım hadi. LPT ile videoyu bitirelim. Diğer yorumculardan gerçekten özür diliyoruz. Normalde herkesi tek tek cevapladığımı biliyorsunuz. Neyse. LPT burada W çekip buraya gideceğini daha önceleri belirttik. Şimdi neyse ne. Hoca boş ver. Biz bundan daha fazla para kazanabilir miyiz? Bilemiyorum. Tablo hiçbir şey söylemiyor bana. Tablo hiçbir şey söylemiyor bana. Diyecek kelime bulamıyorum.
Şu an üzerinde kalıcı bir olsun bakalım ya. Bir saniye. Bu range'i değiştireceğiz. Neden? Çok fazla yineleme yapıyor. O yüzden net bir şey diyemiyoruz bazen. Ne oldu ya? Bir tuşum takılı kaldı herhalde. Neyse. Burası mı yapacağız? Evet, burası. Buranın üzerinde kalıyor. Buradan hızlı toparlıyor. Nereden red diyor? Yani buralardan red diyor. Aşağı yukarı 7 bandından red diyor da. Yani LPT tekrardan yükselecekse şu bant üzeri kapanış yapması lazım. 8 bandı. 8 bandı üzerinde kapanış yaparsa ben pozitif olurum. Bugünlük bu kadar olsun. Herkesten tekrardan özür diliyoruz. Bir sonraki videoda yeni coinlerle, yeni iki katlarıyla yine karşınıza çıkacağız. Bizi bekleyin.